İkinci Endi T N T ile kaplıyorum. İkinci gündeyiz. Yani ikinci bölüm. Şöyle katlamış, katladık öbür bölüm. Ee, öbür bölüm göstermiştim. Ve şu anda ben devam ediyorum. Efe bugün yok. Çünkü internet internet de yok. Arkadaşlar bu burada bugün direkt ikinci yok üçüncü bölüm gelebilir. Haberiniz olsun. Ama bu Efe, Efe gelirse belki üçüncü sezonun bölümü de çekebilirim.
Geliyorum.
İnternet yok. Şöyle hemen yapalım. Şöyle topla topla T N T'leri koy koy koy. Şöyle. Arkadaşlar bu arada o kadar emek veriyoruz bu dünyayı T N T'lerle kaplamak için. Lütfen bir like'ınızı az görmeyin. Çok görmeyin yani bir like'ınızı. Lütfen Allah'ım ya. Lütfen Allah'ım. Bu video tutsun Allah'ım lütfen ya. O kadar diyorum abi yani. Bir like'ınızı boş geçmeyin.
Sa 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 baso baso re mi.
Şöyle. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Düğünün yaraladı beni sözlerin. Şöyle hemen yapmaya devam. Yaraladı beni sözlerin. Seni sevmiyorum artık sevgilin, dudakların, kahve gözlerin. Özledim diyemem. Öl dedin. Öl dedim bana, öl dedin. Şöyle kaplamaya devam edelim.
Arkadaşlar ben endi patlatmıştım, hala patlıyor.
Sus Efe sus be. Video çekiyorum.
Oğlum oyun gitmiş.
Tamam, burayı kaplıyoruz.
Oha.
Şöyle.
End gitmiş. End ölmüş.
Arkadaşlar burada kahvaltı daha yapmadık. Daha sabah sabah sizin için video çekiyorum vallahi. Bildiğiniz gibi öbür videodan demiştim. E, öbür videoyu izleyenler bildi. Tekirdağ'dayız.
Tekirdağ'da olmak çok iyi bir şey. Lütfen T N T aksiyon yapabilirsiniz. Bakın. Yumurtlar patlıyor. Tabi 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 tabi. Endi patlatmamı istemişsiniz. Hayırdır lan? Meteor yıkarım, hayırdır lan? Hayırdır lan? Meteor yıkarım lan lan lan. Hoppala. Hoppala T N T'lere bak. Abi patlatacağım mı?
Neyi?
Ah bunu.
Patlatmayacağım.
Bunu bana.
Arkadaşlar şöyle devam edelim. Bu arada lütfen yani abone olun arkadaşlar. O kadar emek veriyorum. Efe gelmiyor tabii. Sattı beni hemen.
Gelemiyorum ki, internet yok.
Sattı abi, sattı.
İnternet yok.
Bu çocuk beni katliven katliven satmıştır. Yani. Şöyle YouTube dünyasına söyleyeyim. Sattı beni. Şöyle yapmaya devam.
Oğlum daha katlamıyormuş.
Baya baya yaptık arkadaşlar burada. Havadan da gördünüz az önce.
O sırada face to face oynanıyor.
Hmm.
Face to face.
Buradan şöyle devam edelim. Buradan şöyle gitsin. Şöyle.
Nedir o? Böbrek yapıyor ki ey ye.
Arkadaşlar devam ediyoruz da yani bayağı yaptık. Bayağı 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 hatta bayağı bayağı yaptık. Endi kaplarsak şaşırmayın gerçekten.
Hile sayesinde daha hızlı yapabiliyorum.
Evet yine de başlayacağım sana da vallahi billahi ya. Abi bana iki saattir hile hile diyor. Hile falan da açmamış abi. Mod açmış bir tane. Oyuna bak.
Hile lan bu. Lan motilis. Ne oldu Nisa?
Oo, şöyle dondurak T N T'leri.
Nisa ne oldu? Nisa ne oldu?
Arkadaşlar şöyle doldur doldur. Arkadaşlar lütfen bir like'ınızı, bir abonenizi esirgemeyin be bize. Demeyin be.
Esri.
Şöyle.
Evet ya.
Doldur doldur T N T'leri be.
Vale keseyim. Ve perfect değil. Veresiya namır. E e e. Veresiya namır.
Namına Vex ale neyim sana? Vex vex ale kestim sana. Adam ol, adam ol, sever. Meraklara da iyiyim sana.
Arkadaşlar ben buraları kaplayıp geliyorum. Arkadaşlar şöyle bayağı yaptım. Sesi de biraz kısayım. Bayağı yaptım arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ee, şimdi devam ediyorum. Ee, şarkıyı kapatacağım burada devamında. Hadi bay. Arkadaşlar yapmaya devam ediyorum. Ee, video kapatmayacağım. Biraz da konuşarak yapak.
Hayır baby.
Şöyle hemen yapalım. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. En sevdiğiniz renk hangi renktir? Hemen yazın yorumlara arkadaşlar. Şöyle hemen. Şuradan kapatalım. Ben burada yanları falan da yapmaya başladım abi. Şu anda yanları yapıyorum. Yanları şöyle oldu. Burada bir tane bile end taşı görmeyeceğim abi ben burada. Bir de Efe de gelseydi. Üçüncü bölümü Efe ile yapacağız bu arada. Bir eve dönek. Sen ne yaparız?
Buraya böyle yemiş arı arı gelecek. Buraya şimdi arılar basacak bak. Keva patlatır tamlarından biri. Vay Meydanın teki.
Şöyle yapmaya devam edelim arkadaşlar.
Ben buraya ada yapayım mı lan?
Yapıyorsan yap.
Hadi lan yapıyorum.
Vatanının eli. Şöyle devam.
Haydi şöyle. Haydi başlayalım çocuklar. Ana okulu yapalım. Haydi başlayalım çocuklar. Ana okulu yapalım.
Abi en bayağı büyük bir yermiş aslında lan.
O kapı içinde am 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 şey ya. Ay oyun çöktü oyuna.
Arkadaşlar bayağı yapıyoruz ha. Bayağı bayağı yapıyoruz.
Oyun sunucu çöktü. Sunucuda yaptılar.
Ne yapayım?
Sunucuda yaptı.
Tamam.
Ada yaptım. Ada yaparken sunucuda yaptı. Ben de ben göstereyim.
Arkadaşlar şimdi bir son haline bakalım mı? Şöyle bir bakalım son haline. Bayağı bayağı olmuş da. Şurayı full kaplasam mı? Direkt kaplayacağım ve videoyu bitireyim arkadaşlar. Öyle düşünüyorum. İlk defa şimdi ilk şöyle şuranın bir etrafını geçelim. Şöyle geç.
Kapı içinde sesine bak.
Uf, arkadaşlar vallahi billahi çok yoruldum. Karnım da aç, sabah sabah yemek yemedim.
Keşke yeseydim. Böyle sıkma. Sıkma sıkma boy, boy.
Yes, yes. Batanma, ebahimbi, bazini, chimpanzini, nini, orangutini, ananisini, bim bim, bata bim bim, bata bim bim.
Of. Of, çok yoruldum. Arkadaşlar yer değişimi yapıyorum. Arkadaşlar bir tane yer değişimi gerçekleştirdim. Ben sesini açayım da. Arkadaşlar lütfen like atın, bak terledim abi, Adana sıcağında klima falan da yok burada. Yap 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 yap. Arkadaşlar şurayı da yapayım da bir. Arkadaşlar şöyle bayağı yaptık. Molaya gittim ben orada. Durdurdum videoyu. Yemek yedim abi. Çok açtım. İşte şöyle devam edelim de nerede başlıyoruz? Şurayı doldurdum. Ne? Neyse doldurmaya devam edelim o zaman. Şöyle. Şöyle doldurduğum gibi videoyu bitireceğim. Şöyle. Bu arada öbür bölümde de bayağı şey yaptık. Buraları hep öbür bölümde yapmıştık. Öbür bölümü de izlerseniz zaten bölümü izlemezseniz bu bölümlerin anlamı kalmıyor. Yani böyle bir seri başlatıyoruz. Yani serinin anlamı kalmıyor ilk bölümden. Mesela son bölümü izledim, ikinci bölümü izledim, dördüncü bölümü izledim. Öyle yani şey tadı almaz ki. Oynayalım şöyle. Devam edelim şuraya.
Ay. Sürme, sürme elini, sürme. Arkadaşlar şöyle yapmaya devam ediyoruz. Hani ortanca çocuk küçük çocuk diye olur ya. İşte abi bak en iyisi onların ne biliyor musun? Tek kardeş olacaksın. Keyfine bakacaksın abi ya. Sana bir şey olacak hani. Ay iyi misin oğlum? İyi misin? Diyecek. Evet öyle. İyi misin oğlum falan diyecek.
Yani öyle. Bu arada arkadaşlar iki kardeş de olsanız olsanız yani annen annen kesin büyüye bağırıyor. Siz de öyleyse lütfen yorumlara yazın. Yani abi niye öyle yapıyorsunuz? Büyüye bağırıyorsunuz kardeşler. Büyüğü tutuyor. Büyüğü tutuyorlar. Gidiyorlar. Küçüğü tutuyorlar. Şöyle hemen yapmaya da devam ediyorum ben. Hadi bak bu da bu seriyi ben niye başladım biliyor musun? Azimimi göstermek için. Herkes azimini gösterirse aziminizi gösterin. Bir azminiz olsun ki. Öyle işte. Hı, ne oldu?
Ver şuradan. Ayrıca benim.
Şöyle arkadaşlar yapmaya devam ediyoruz. Lütfen like atın abi. Like'a çok ihtiyacım var. Şöyle yapmaya devam. Arkadaşlar burası sohbet edik. Burada ben Galatasaraylıyım. Siz hangisiniz? Yorumlara buluşalım. Hep böyle diyorum ama kimse yorum yazmıyor vallahi billahi. Şöyle yapalım. Şöyle şurayı da doldurabilirsek. Buraları da bayağı doldurduk yalnız. Doldur. Doldur, doldur, doldur.
Şöyle doldurmaya devam. Oy, sivilcemi söküyordum. Sivilcem acıdı ya. Neyse. Şöyle dolduralım. Hadi şöyle yapmaya devam edelim. Bayağı iyi dolduruyoruz. He. Biz de boş değiliz yani. Şöyle doldur doldur doldur. Şöyle yapalım. Arkadaşlar ben biraz daha doldurup geliyorum. Arkadaşlar şöyle bayağı yaptım. Gördüğünüz gibi. Bu bölümün de sonuna gelelim. Üçüncü bölümde görüşürüz. Hoşçakalın. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay görüşürüz. Bay bay görüşürüz.